O sokakta biraz büyümüştüm. Hatırlıyorum. O dönem herkes odun kömür yakıyor evlerde. Hava her kış kirli. Arka evlerin balkonlarında çamaşırlar asılı. Alçak evlerin demirlerinde bebek zıbınları. Zaten on iki Eylül sonrası. Zaten kış. Zaten her yer baca, evlerin içini sarmalayan soba boruları. Hep duman, hep is, hep kurum. İki borunun altına telle tutturulan maşrapalar. Sobanın irini akacak içine. Ve yine boruya asılan kurutma askısı. Üzerinde yine bebek yeleği, iç çamaşırı, yeni yıkanmış boklu bezler. O zamanlar yok öyle kullan at. O zamanlar hep kullan, kullan, yine kullan var. O zamanlar atmak yok. Zaten atılacak çok bir atık da ortaya çıkmıyor. Çünkü alınan çok bir şey yok.